Merhaba çocuklar. 23 Nisan etkinliklerimiz devam ediyor. Bugün sizlerle birlikte Türk bayrağı yapacağız. Elimizin baskısıyla. Bunun için gerekli malzemelerimiz kırmızı fon kartonu, pirit, A4 kağıdı, şöyle bir spatula, yoksa pipet de olabilir herhangi bir materyal. Fon kartonunuz da yoksa eğer boş bir kağıdı kırmızıya boyayabilirsiniz ve sonra elinizin şeklini şu şekilde çıkarabilirsiniz. Ben çıkardım, hazırladım. Küçük beyaz kağıda da ay ve yıldız çiziyorsunuz. Şimdi dilerseniz bayrağımızı yapalım. Bu etkinliklerimizi camlarınıza asabilirsiniz çocuklar, odanızın ya da salonunuzun. Evet, ben çok fazla zamanınızı almamak için hemen bantla spatulayı yapıştırıyorum. Bunu piritle de yapıştırabilirsiniz. Bant varsa bantla da olur. Bu şekilde evde hazırlayabileceğiniz basit, kolay malzemelerle Türk bayrağı yapabilirsiniz çocuklar. Bu bayram sizin. İzmir Marşı ile sizlere hoşça kal demek istiyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Hoşça kalın.